Şimdi hocam bir de bir salatamız var.
Evet.
Bir de enteresan, evet, zayıflatan bir salatamız var.
Salatamız var, çok doğru.
Hemen arkadaşlarımız verecekler tarifi ekrana.
Hı hı. Şimdi burada yok yok ve çok farklı bir salata.
İçinde yok yok bunun, değil mi? Ananaslar, avokado, muz.
Bunu özellikle getirdim. Salata deyince herkesin aklına şimdi ne geliyor? İşte efendim marul salatası bilmem ne falan filan.
Şuradan bir de muz alayım ben.
Hayır, öyle değil. Siz pekala başka maddeler kullanarak da salata yapabilirsiniz.
Bir muzumuzu.
Ben burada ananas, avokado, yeşil muz, ama ne kadar yeşil muz? İşte tam Aslı'nın getirdiği gibi. Doğru seçim bu. Yani sapsarı olmamış, kestiğiniz zaman diri ama yemyeşil de olmayan, yani yeşille sarı arasındaki muz şu, yeşil muz.
Diri.
Bu bir meyve salatası olacak. Onun için meyve verdiğim haftalarda bu salatayı yapıp yiyebilirsiniz. Meyve vermediğim haftalarda bunu yemeyin.
Meyve salatası. Hani o ara öğüne meyve veriyorsunuz. O ara öğün olarak mı tüketelim bunu?
Evet. Ara öğüne meyve verdiğimiz zaman bunu yiyebilirsiniz.
Evet.
Şimdi muzumu böyle canım nasıl istiyorsa doğruyorum. Nasıl istiyorsanız, hangi büyüklükte istiyorsanız.
Hı hı.
Çünkü ben sağlığınız için veriyorum bunu. Aşçılar harika bıçak kullanıyorlar. Ben aşçı değilim, doktorum. Maalesef bu kadar kullanabiliyorum. Yanında şöyle ananasınız var.
Hı hı.
3 parmak kalınlığında ananas.
Üç parmak.
Yine canınızın istediği gibi doğrayın. Çok lezzetli bir salata olacak bu.
Evet.
Meyveli salata.
Hı hı. Meyve salatası.
Evet.
İki tane mi?
Şöyle 3 parmak kalınlığında aşağı yukarı arkadaşlar bunun şeyini yapmışlar, ölçeklendirmişler.
Yani tamam. Üç parmak kalınlığında iki halka.
3 parmak kalınlığında bir halka.
Ha, bir halka.
Bunlar ince olduğu için biz 2 halka doğradık şimdi.
Ha, öyle mi? Ha.
Ananasımızı doğradık.
Bir halka, tamam.
Şurada limonum var. Limonu sıkacağım. Bütün zor işleri Aslı'ya veriyorum. Limon sıkmak.
Teşekkür ederim.
Ve yanında avokadomuz var.
Burası da
Şöyle bir avokadonun yarısı kadar. Avokado yumuşamış olmalı. Bu mesela yumuşak ama daha da yumuşayabilirdi.
güzel bir avokadoya benziyor.
Siz evde daha da yumuşatabilirsiniz.
Şimdi bu arada var mı onunla ilgili bir şey? Mesela sert aldık avokadoyu.
Hı.
Evde
Karanlıkta bir kağıt kese kağıdının içine koyacaksınız. Karanlık bir dolabın çekmecenin içine yerleştireceksiniz. Işık almayacak şekilde birkaç gün içinde o zaten yumuşayacaktır. Biz evde, benim eşim her zaman öyle yapar ve gayet de güzel avokado salataları yiyoruz.
Evet.
Avokado çok önemli bir besin. İçinde çoklu doymamış yağ asitleri, omega 3 yağ asitleri var ve avokado sizin sağlığınızı korur. Onun için haftada en az 2 kere avokado yemeye gayret gösterin.
Evet.
Limon suyunu üzerine sıkıyoruz ve limonun kabuklarını da kullanacağız. Limonun kabuklarını rendeleyip kullanacağız burada.
Evet.
Hemen Aslı'ya bir peçete vereyim.
Teşekkürler.
Limonun kabuklarını arkadaşlarım rendelemişti. Burada önümde duruyor.
Biz avokadonun yarısını koyduk bu arada, değil mi?
Bakın limonun kabuklarını da. Evet, yarım avokado koyduk.
Ha.
Bir muz koyduk.
Evet.
3 parmak kalınlığında bir dilim ananas koyduk.
Ve limon kabuğu rendesi.
Üzerine bir limon suyu sıktık ve limon kabuğunu rendeleyip koyduk.
Rendeleyip. Güzel.
Bakın şöyle karıştırdım.
Hı.
Görüntüsü de son derece güzel. Şöyle bir salata oldu.
Kilo vermek isteyenler bakın.
Şunu da nereye göstereyim? Hangi kameraya göstereyim?
Size zayıflatan bir salata ara öğün olarak
Şöyle göstereyim. Çok farklı bir tarif. Bakın muz, avokado, limon suyu, ananas, limon kabuğuyla çok güzel bir salata tarifi. Tok tutan ve zayıflatan salata. Size meyve verdiğim her hafta bu salatayı yapabilirsiniz. Yemeğinizin yanında yiyebilirsiniz.
o ara öğünlerde bunu tüketebilirsiniz.
Son derece etkili, güzel bir salata yaptık size. Bu da bizim zayıflatan salatamız oldu.
Çok lezzetli gözüküyor. Ben onu birazdan bir Indira Gandhi yapayım.
Götüreyim diyorsun.
<laughs>
<laughs>